Avrupa'da 570 örneği bulunan, Kayapa bölgesine yapılması planlanan ve ÇED raporu olan Batı Bölgesi Entegre Katı Atık Tesisi ile ilgili bilgi kirliliği mevcut. Dilerseniz doğru bilinen yanlışlara birlikte göz atalım. Kayapa bölgesine çöplük mü yapılacak? Hayır, çöplük yapılmayacak. Gelişen teknolojiye ve mevzuatlara uyumlu olarak atıklarımızın işlenerek enerji ve ham madde üretimi sağlanması amacıyla Batı Bölgesi Entegre Katı Atık Tesisi yapılacak. Tesis tam olarak nereye yapılacak? En yakın yerleşim yerine yaklaşık 1500 metre uzaklıkta olacak tesis, Kayapa ve Kuruçeşme mahallelerinde maden sahalarıyla çevrili bölgeye toplam 185 hektar alanda yapılacak. Tesis yeri nasıl belirlendi? 3 farklı üniversitenin katılımıyla yapılan 2 farklı bilimsel çalışmada su kaynaklarına etki, jeoloji, rüzgar yönü, mülkiyet durumu gibi 31 kriter ele alındı. Bilimsel çalışmalar sonucunda bu bölge en uygun alan olarak belirlendi. Tesisten kaynaklı koku sorunu olacak mı? Proje alanı kentin güneybatısında kalıyor. Tesisler tamamen kapalı alanlardan oluşacağı için herhangi bir koku problemi yaşanmayacak. Tesis için yol güzergahları uygun mudur? Tesis için bölgeye alternatif bir yol yapılacak ve bu yol yerleşim alanlarının dışından geçecek. Tesis şimdi yapılmak zorunda mı? Entegre katı atık tesisleri için yer seçim süreçleri ve izin, ÇED süreçleri uzun zaman alıyor. Kayapa Kuruçeşme için bu süreç 4 yılda gerçekleşti. Aralık 2024 tarihinde ÇED süresi bitmiş olacak ve yeni bir sürecin başlaması gerekecek. Dolayısıyla yeni kent düzenli depolama alanının en fazla 2027 yılına kadar kullanılabileceği düşünüldüğünde Batı Bölgesi Entegre Katı Atık Tesisi'nin hızla yapılması gerekiyor. Peki tesis yapılmazsa ne olacak? Maden ocaklarıyla çevrili bu alan tesis yapılmasa dahi maden ocakları tarafından kullanılmaya devam edilecek. Dolayısıyla ağır tonajlı araç trafiği artacak. 30 yıl hizmet edecek, yaklaşık 100 bin konutun ihtiyacını karşılayabilecek enerji üretebilecek ve 350 kişinin istihdam edileceği tesis sanılanın aksine hem bölgeye hem Bursa'mıza çevresel ve ekonomik anlamda katkı sağlayacak.